Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Bu videoda Kava Çalasana duruşunu, yani karga yürüyüşü duruşunu beraber yapacağız. Bu teknik bacakları meditasyon oturuşları için hazırlayıcı bir teknik oluyor. Aynı zamanda uylukları çalıştıracağız, diz eklemleri, ayak bileklerini, pelvis bölgesindeki kasları çalıştıracağız ve esneteceğiz. Teknik pelvis bölgesindeki organlara ve kaslara masaj etkisi yapıyor. Artistik bir duruş. Hazırsanız beraber yapalım. Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Hadi bakalım Stambhasana'da sırtımız dik. Nefes alırken ayakları yan yan elli santimetre aralayalım. Nefes verirken çömeliyoruz. Nefes al, elleri dizlerin üzerine koy. Nefes verirken sağ adım otuz santimetre ileriye adım atacağız. Sol ayak parmak ucundayız. Sırtı dikleştirin. Gözleri kapatın. Nefes al, adım geriye. Nefes verirken doğruluyoruz. Ayakları yan yan toparlayın. Sol uygulama yapalım. Nefes alırken ayakları yan yan elli santimetre aralıyoruz. Nefes verirken çömeliyoruz. Nefes al, eller dizlerin üzerinde. Nefes verirken sol adım öne hareket, sırtı dikleştiriyoruz. Çok havalıyız. Gözleri kapatın. Duruşun tadını çıkarın. Çıkarken nefes al, adım geriye. Nefes verirken doğruluyoruz. Ayakları yan yan toparlayın. Derin bir nefes. Gerginlik atılıyor.